Ekspertize girdik.
Evet, bugün yine Eskitler'deyiz.
Şu yok, lamba yanmıyor biliyor musun?
Kopyacı Ali Amerikan Parkı benden gördü. Kendi de yaptırmak istiyor.
Kendi uzaktım, ampul aşağı tutuyor.
Şu an Resul abi Ali'nin Volvo'suyla uğraşıyoruz. <laughs>
Resul abi sıcaktan dolayı biraz bugün hararetli.
Resul abi çok çalışıyor.
Kesinlikle yine ben korona.
Adam hapşurdu kaçın.
Kaçsan da fark etmez aslanım.
Neden Amerikan Park modülü yaptırıyoruz?
Çünkü korona.
Normal Amerikan Parklar yasak çünkü.
İp atlayalım mı?
Muayeneden geçmiyor.
İp atlayalım mı?
Modül yaptırmamızın amacı istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz bunu.
Bak geçen videonda arabaya badı boku yeşili demişsin. Bu araba badı boku yeşili değil.
Ne zaman dedim hacı?
Videolarda var. Delillerle konuşuyoruz.
Ne zaman dedim hacı?
Arkadaşlar izliyorsunuz, abone olun. Böyle olmaz. Çevir ya. Bizim Ünal Turan'da ne eksiğimiz var arkadaşlar? İlla bizim de paramız bu kadar.
Ya bırak işte ya.
He? Biz de Harun Taştan gibi arabamı sattım diye video mu çekelim ya? Ben geldim. Ha bak. Resul abi kızdırdılar, geri geldi.
İvedi'ye geldik. Okan abimizin yanına yine. Şu mavi takozları takacağız. <laughs> 2.97. Okan abi vidayla deneyecek şimdi bakalım.
Paspas ver de şu dizimi alayım.
Acımadı deldi vallahi. Normalde bana kalsa ben sökerdim jantı, yapıştırdım silikonu. 2 gün sonra alırdık elimize. <laughs> Şu
CZ
sol taraf taktık. Şöyle iki tane vidamız var aşağıda da. Bir burada. Sağlam görünüyor şimdilik, bakalım. Diğer tarafı takıyor Okan abi.
Efendim.
Çekil lan şuradan. <laughs>
Aleykümselam.
Geç bu tarafa. Deneyim mi?
Tamam, birinci bölgeye gir abi.
Bu tarafı takacağız.
Paçalıklar.
İkinci sağa döneceksin abi. Pardon, ikinci sola döneceksin abi.
Böyle çatlamış vida yerlerinden ama.
Falan yap ya dönüş. Ha, o sokağa gir abi.
Burası da tamam arkadaşlar. Ah, şu şeyleri de bir boyayabilseydim. Neyse, bijonlar değişecek zaten. Spacer takılınca.
Emre arabayı biraz geriye al.
Merhaba arkadaşlar, İvedik'te MGT Spacer'dayız yine. Arkadaki 2 santimlik spacerlarımızın bijon yerleri yalama olmuş. Ona bir kılavuz çekilecek. Yani diğerinin bu değil de diğeri şu iç kısmı bijon yalama olduğu için burayı da mahvetmiş. Bunları öne takacağız. Arkalara. Şu 3 santimlikleri de arkaya alacağız. Aracımızı kaldırdık şimdi. Diğerlerine içeride kılavuz çekiliyor. Şöyle takıldı spacer'ın biri. Bu 3 santimlik. Biraz daha dışarıda duracak lastik.
Evet, marşpiyerlerimiz de bitti. Marşpiyer kapakları ya şu anda yapıştırıyor Emre.
Ahmet abiden aldığımız 2000 Tipo marşpiyerleri bunlar. Çok nadir bulunan parçadır. Bilen bilir zaten.
Fiyat olarak da piyasanın altında aldık. Avantajlıydı.
Burası tam oturmadı yani.
Orayı boyayacağız ya zaten. Kapatırız ya. Arka jantlara 3 milim spacer takıldı bugün. Hızlı yapıştırıcı. Ondan sonra vida. Hayatımızı kurtaran şeyler.
Bir vida nelere kadir değil mi?
Burayı iyi oldu ama.
Aynen. Burası iyi oldu da orası tam oturmadı.
Neyse ya. Aynen. Oraya bir vida atarsak tam olur.
Evet, Okan abinin arabası bu da. 92 model Tempra. Okan Bey! Okan Bey! Bir selam verin.
Hadi kalk.
Kalkıyoruz mu?
Sol arka parkı yanmıyor.
Aynen, onu da görmüş olduk. Sokak arka park yanmıyor. Biraz rüzgar sesi olabilir. Ankara bugün çok sıcak. Bugün hele ben yandım. Emre yine iyi.
Arkadaşlar selam, evin önündeyiz. Egzozu boyadım. Şöyle marşpiyelleri boyayacağım. Maskeleme yaptım. Yan tarafı da aynı şekilde. Boyasını süreceğim şimdi. Arkadaşlar boyama işlemlerimiz bitti. Şöyle marşpiyel. Ön tarafa parçalık taktık. Kaliper kapağımız da tamam. Marşpiyeller iki parça. Orijinal Tipo 2000'lerin yurt dışından gelen marşpiyelleri bunlardır. Şöyle. Şu araya kırmızı bant çekeceğiz. Tamponlarda olan. Sipariş vermek isteyen olursa tavsiye ederim bu marşpiyeli. Aktaş Oto'da bulabilirsiniz Ahmet abi de. Şimdi size araç temizlemek için hızlı bir ürün önerisinde bulunacağım. Şu A101'lerde, 1000'lerde 5 liraya bulabilirsiniz bunu. Nasıl kullanacağınızı söyleyeyim. Hafif tozlu ya da yağmurdan sonra leke kalmış. Mesela şurayı göstereyim. Direkt bu tozlu yerin üstüne şöyle sıkıyorsunuz bunu. Bez yardımıyla direkt arabaya tazik tutmaktansa hem parlatıyor. Marşpiyeli, yeni boyadığımız marşpiyeli de geldi. Şöyle cila sürmüş gibi parlatıyor hem de. Yalnız fazla kullanmayın, bunu tavsiye ediyorum da fazla kullanmayın. Silikonlu malzeme olduğu için bir süre sonra boyaya zarar verebilir. Ya da boya üstündeki pasta cilayı yok edebilir. Arada silebilirsiniz bunu arabayı.
Evet.
Nasıl vereyim oğlum pas vereyim.
Kırmızı şeritlerimizi de tampona çektik.
Ersin.
Efendim?
Maket bıçağını bir verebilecek misin abi?
Maket bıçağı. Nerede?
Diğer taraftaydı galiba. Arabanın yanında olması lazım.
Önlere de paçalık yapmış Emre abi. 2000 marşpiyer taktırmış. Spacer'ları şöyle 2 santimdi. Bunları değiştirmiş. 3 santim yapmış. Bu şekilde duruyor. <clears throat> Tatlı bir duruşu var. Ön paçalıkları yaptırmış.
Yoruldum ya. 2 gündür. Anamız ağladı.
Şöyle 2000 marşpiyer. Spacer'ımız. Şurada bir bomba var. Şurası tutmamış. Emre abi, bura tutmamış.
Attı mı? Harbi mi? Ya oğlum buralar hep atıyor ya. Şu yan tarafta bir kaplumbağa var.